Hiro. Hiro Hamada.
Robotunu hazırla Mikro.
İki robot geldi meydane, bir robot gider hırpane. Dövüşçüler hazır mı? Başla!
<laughs>
Tekrar deneyebilir miyiz? Bu ilk dövüşümdü.
E tabii yenilen pehlivan güreşe doymaz. <laughs> Evine git.
Ama daha çok param var.
Dövüşçüler hazır mı? Başla!
Megabot. Yok et. Küçük Yama tarih oldu.
E, e, ama bu imkansız, çok saçma.
Ben de senin kadar şaşırdım yani. Acemi şansı. Bir dövüş daha yapalım mı? Yama.
Kimse Yama'yı kandıramaz.
Dur hey.
Ona dersini verin.
Ne haber çocuklar? Önce bir konuşsaydık.
Hiro bin hadi.
Tadashi, zamanlaman harika.
<laughs> Anneciğim.
İyi misin?
Evet.
Yaralandın mı?
Hayır.
Peki aklın neredeydi senin koca kafa? on üç yaşında liseden mezun oldun ama hala nelerle uğraşıyorsun?
İşte oradalar. Yakalayın.
Sıkı tutun.
Evet.
Robot dövüşü yasa dışı. Bu yüzden bir gün tutuklanacaksın.
Robot dövüşü yapmak yasa dışı değil. Robot dövüşü bahsi yapmak yasa dışı. Ama çok karlı. Şansım açıldı. Kimse...